Organ bağışı, kişi yoğun bakım şartlarında vefatı gerçekleştikten, yani tıbben ölüm hali gerçekleştikten sonra aile bireylerinin organlarının nakil için bekleyen organ yetmezliği hastalarına bağışlanması işlemidir. Aslında toplumda farkındalık faaliyetlerimiz sürekli sahalarda devam etmekte. Artık yeni düzenleme ile e-nabız üzerinden iki basamaklı doğrulamayla kişiler sağlığında direkt bir herhangi sağlık kuruluşuna gitmeden organlarının bağışlanmasını onaylayabiliyorlar. Organlarımızı bağışlayalım, toprak olmasın, can olsun.
Merhabalar, Ankara İl Sağlık Müdürlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün toplum açısından hayati önem taşıyan bir konuyu konuşacağız. Organ bağışı. Her yıl binlerce hasta yeniden hayata tutunabilmek için organ bekliyor. Organ bağışı bir insanın vefatından sonra bile başka insanların hayatına dokunabilmesi için önemli bir yoldur. Bugünkü konuğumuz Ankara İl Sağlık Müdürlüğümüz bünyesinde görev yapan Sağlık Bakanlığı Organ ve Doku Nakli Ankara Bölgesel Koordinasyon Merkezi sorumlusu Huri Taştan. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Organ Bağışı Haftası vesilesiyle hem farkındalık oluşturmak hem de bu yeni düzenlemelerle ilgili izleyicilerimize bazı bilgiler aktarmak istiyoruz. İsterseniz hemen ilk sorumuzla başlayalım. Öncelikle organ bağışı nedir ve hangi organlar bağışlanabilir?
Organ bağışı, kişi yoğun bakım şartlarında vefatı gerçekleştikten, yani tıbben ölüm hali gerçekleştikten sonra aile bireylerinin organlarının nakil için bekleyen organ yetmezliği hastalarına bağışlanması işlemidir. Cerrahi bir işlemle onay alınmış organlar sırayla nakil için bekleyen hastalarımıza nakledilmektedir. Bağışlanan organlar kalp, akciğer, karaciğer, böbrekler gibi hayati organların dışında kornea gibi gözün görme tabakasını ilgilendiren bir organ olabilir veya saçlı deri, kök hücre, kemik iliği gibi doku nakli de söz konusu olmaktadır.
Organ bağışı sadece tıbbi bir konu değil, aynı zamanda toplumsal bir bilinç meselesi. Toplumda organ bağışına bakış açısı nasıl ve bu bilincin farkındalığının artırılması için neler yapılmalıdır?
Aslında toplumda farkındalık faaliyetlerimiz sürekli sahalarda devam etmekte. Sadece Ankara Bölge Koordinasyon Merkezi olarak değil, tüm bakanlık ekipleri sahada bu konuyla ilgili halka ve sağlık profesyonellerine eğitimler düzenlemekteyiz. Ee, insanların bakış açıları farklı. Her bölgede işte dini boyutuna, hukuki boyutuna, yasal boyutlarına veya tıbbi boyutlarına takılan kişiler oluyor. Bu kişilerin doğru yerden doğru bilgiyi almasını ve bu olaya biraz daha toplumsal bir farkındalık olarak bakmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Ülkemizde organ bağışı ve nakil süreci nasıl işliyor? Ülkemizdeki organ nakil başarı oranları nelerdir? Ve Sağlık Bakanlığı Organ ve Doku Nakli Ankara Bölgesel Koordinasyon Merkezi'nin bu süreçteki rolü nedir?
Şimdi yoğun bakım şartlarında vefat etmiş, tıbben ölümü gerçekleşmiş bir bireye ilgili sağlık branşlarındaki profesyonel ekipler tarafından bazı testlerin yapılması ve beyin ölümü dediğimiz tanının konması gerekiyor. Beyin ölümü bizim için tıbbi ölüm hali demektir. Tanı konduktan sonra ilgili arkadaşlar gidiyorlar ve hastanın yakınlarıyla, vefat etmiş kişinin yakınlarıyla görüşüyorlar ki organlarını bağışlamak ister misiniz diye. Eğer aile bireyleri bu onayı verdilerse, peki kimlere soruyoruz? İlk önce kişi, vefat eden kişi evliyse eşine soruyoruz. Daha sonra reşit çocuklarına, on sekiz yaşını açmış çocuklarına ya da anne babasına, kardeşlerine soruluyor. Aile içerisinde ortak bir kararın varılmasını istiyoruz karar alınırken. Aile bireyleri ortak kararla evet biz yakınımızın organlarını bağışlayarak yetmezlik hastalarının nakledilmesine onay veriyoruz derlerse bu sefer dokümantasyonlar ilgili bölgesel koordinasyon merkezlerine iletiliyor. Bizim sahamızda Ankara ile beraber on dört tane şehirdeki hastanede bir bulunan arkadaşlarımız Ankara Bölgesel Koordinasyon Ekipleri olarak bize haber veriyorlar. Biz yedi yirmi dört çalışan bir ekibiz. Ekipler bize haber verdiği zaman biz de bu dokümantasyonları kontrol ediyoruz ve Ulusal Koordinasyon Merkezi aracılığıyla Bilim Kurulu Danışma Heyetine danışıyoruz. İlgili hocalarımız bu organların evet nakilleri uygundur onayını verirlerse bu sefer sıralamadaki hastalarımıza ilk önce acil olan hastalardan itibaren her organı ayrı ayrı dağıtımları yapılıyor. Dağıtımları yapılmış organlarla beraber ilk önce nakil cerrahisi ekiplerini ilgili hastanedeki ameliyathanelerde organların çıkarımı için götürüyoruz. Çıkarımlar gerçekleştiriliyor. Nakil cerrahi hocalarımızla beraber çıkarımı yapılmış organları nakledilecek olan hastanelere ulaştırılma safhasında Ankara Bölgesel Koordinasyon Merkezi olarak biz organize ediyoruz.
Yine bu düzenleme ile birlikte organlarını bağışlayan kişilerin birinci derece yakınlarına ileride organ nakli ihtiyacı olduğunda öncelik verileceği söylendi. Bu uygulama nasıl işleyecek? Bu öncelik hakkı nasıl değerlendirilecek?
Organ nakli yönetmeliği Aralık iki bin yirmi ikide aslında yeni bir düzenlemeye gitmişti. Aralarda bakanlıktaki ilgili ekiplerin düzenlemeleriyle eklemeler yapılmakta. Son ekleme Eylül iki bin yirmi beş ayında geldi. Bu eklemeye göre e-nabız üzerinden kişilerin sağlığında öldükten sonra organlarının bağışlaması ibaresini kendisinin onaylamasına dair bir kolaylık sağlandı. Bu ibarenin gerçekleştiği takdirde bir kişi vefat etti hastanede ve organlarını bağışlamayı sağlığında karar vermişti. Bu kişilerin yakınlarına acilde bekleyen hastalardan sonra olmak üzere eşine ve birinci derece yakınlarına organ nakli için yetmezlikle bekleyen hasta olmaları takdirinde öncelik tanınmasına karar verildi.
Artık e-nabız üzerinden organ bağışı yapmak da mümkün. Bu sistem nasıl çalışıyor hocam? Vatandaş e-nabızdan hangi adımları izleyerek organ bağışında bulunabilir?
Ee, önceki sistemde kişiler e, öldükten sonra organlarının bağışlanmasını istiyorlarsa bir sağlık kurum ve kuruluşuna giderekten ilgili evrakları doldurup iki tane şahidin huzurunda ıslak imza vermesi gerekiyordu. Bir vasiyet hükmündeydi. Bu evraklar e, yine bölgesel koordinasyon merkezlerine ve bağlı bulundukları il sağlık müdürlüklerine geliyorlar ve sistem üzerinden işlemesi yapılıyordu. Artık yeni düzenleme ile e-nabız üzerinden iki basamaklı doğrulamayla kişiler sağlığında direkt bir herhangi sağlık kuruluşuna gitmeden organların bağışlanmasını onaylayabiliyorlar. Bunu telefonunuz üzerinden de yapabilirsiniz. E-Devlet e-nabız uygulamasına giriyorsunuz. Arkasından organ bağış seçeneğini tıklıyorsunuz. Buradan isterseniz bir organınızı, isterseniz birkaç organınızı veya tüm vücudunuzdaki organlarınızın bağışlanmasını onaylayabilirsiniz. Bu şekilde bir bağışçı oluyorsunuz. En son onaylanması için de iki basamaklı doğrulama onay S M S'leri geliyor ve sonraki süreçte de artık siz bir organ bağışçısı oluyorsunuz. Ee, ilerleyen dönemlerde düşündünüz ve dediniz ki aslında ben tüm vücudumun bağışlanmasını istemiştim ama sadece şu organlarımın bağışlanmasını istiyorum. Bağışçı olmak istemiştim ama belki vazgeçmeyi düşünecek miyim gibi. Böyle bir karara vardığınız zaman da yine sistem üzerinden kendiniz e, uygulamadan düzenleme yapabiliyorsunuz.
Peki hocam, e-nabız üzerinden ya da başka bir şekilde kimler organ bağışçısı olabilir? Organ bağışının tıbbi, hukuki ve dini yönleri nelerdir?
on sekiz yaşını doldurmuş akil mümeyyiz dediğimiz, yani herhangi bir akıl veya ruh sağlığı bozukluğu olmayan kişiler e-nabız üzerinden organlarını bağışlama uygulamasına girerekten organlarını bağışlayabilirler. Ee, şöyle ki zaten bir kişinin hastane koşullarında vefat ettiğinin ve beyin ölümü tanısının konması için ilgili branş hekimlerinin yapması gereken birçok testler var. Bu testler dokümante edildiği için bunların tekrar tekrar kontrolleri gerçekleştirilmekte. Tıbben kesin bir gerçekleşmiş ölüm hali söz konusu oluyor. Hukuken vefat etmiş bir kişinin organlarının organ nakli için bekleyen yetmezlik hastalarına nakledilmesi uygundur. E, dinen de Diyanet İşleri Yüksek Komisyonumuzun verdiği fetvaya göre, ki bunlar fetvalarında zaten ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri kaynak gösteriyorlar. Vefat etmiş bir bireyin eğer organları bir başka kişinin yaşamasına vesile olacaksa bu şekilde bir naklin gerçekleştirilmesinde caiz olduğunu bizim Din İşleri Yüksek Komisyonumuz bu şekilde fetva vermiştir. Bunun için de Maide suresinin otuz ikinci ayet-i kerimesini kaynak olarak göstermektedirler.
Vatandaşlarımızın hakkında genelde şu soru oluyor. Ben organlarımı bağışladım ama ailem istemezse yine de geçerli olur mu? Yeni düzenleme bu konuda bir, nasıl bir süreç sağlıyor?
Önceki sistemde böyle bir sosyal farkındalık faaliyeti veya işte basın yayında görülen bir e, video sonrasında ya da bir eğitim sonrasında kişiler organ bağışçısı olmaya karar verdiği takdirde kendi evraklarını dolduruyorlar ve sisteme işleniyordu. Ancak tıbben yoğun bakımda vefatı gerçekleştiği takdirde yakınlarına gene de sorularak yakınınızın vefat etmiş kişinin organlarını bağışlamak ister misiniz deniyordu. Bu noktada vefat etmiş olan kişi sağlığında bağışçı bile olsa aile bireyleri öldükten sonra evet biz onun organlarının bağışlanmasını istiyoruz, onay veriyoruz dememişlerse organları alınamıyordu. Ki bu konuda da aile içerisinde ortak bir karara varılmasını istiyorduk. Bu yeni düzenleme ile kişinin sağlığında organ bağışçısı olduğu takdirde zaten yakınlarına sistem üzerinden isterse haber veriliyor, istemezse herhangi bir yakınına haber verilmiyor.
Yalnız bir vasi düzenlemesi butonu açıldı bu konuda. Kişinin öldükten sonra bedeni aslında bizim hukuk sistemimizde yakınları bir miras malı kabul ediliyordu. Ama bu vasi ataması sayesinde kişi kendi kişisel beyanının esas alınmasına dair bir vasi belirlemesi yapıyor. Bu kişi kendi işte eşi, çocukları, anne babası ya da yakın akrabalarından birisi olabileceği gibi bunların haricinde bir kişi de olabilir. E, vefatı gerçekleşti ve işte gelip arkadaşlar konuştular. Dediler ki yakınınızın organlarını bağışlamak ister misiniz? E, aile bireyleri buna onay vermedi ama vasi dedi ki evet bu kişi sağlığında organlarının bağışlanmasını istemişti diye. Bu durumda vasinin e, kararı esas alınacak şeklinde bir düzenleme getirildi.
Hocam son olarak izleyicilerimize organ bağışı ile ilgili vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Türkiye'de en fazla rakamsal verisi böbrek yetmezliği hastalarına ait olmak üzere otuz bin civarında bekleyen hastamız var. Bu nakil işleriyle uğraşan hocalarımız başarılarıyla dünyada ilk üçe girmiş durumdalar. Vefat ettikten sonra bizim bedenimizin ne vefat etmiş olan bizleri ne de miras malı olaraktan bıraktığımız yakınlarımıza bir faydası yok. Halbuki onların alacağı bir kararla sekiz kişiye kadar birilerinin yaşamasına vesile olabiliriz. Vefat etmiş organlarımızı bağışlarsak toprağa karışmayız, can oluruz. O nedenle toplumsal olarak bu farkındalığa varmak zorundayız. Organlarımızı bağışlayalım, toprak olmasın, can olsun.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler paylaştınız.
Bugünkü nazik davetinizle birçok insana ulaşmamıza vesile olduğunuz için ben teşekkür ederim.
Organ bağışı bir hayatın başka bir hayata umut olması demektir. Unutmayın, bağışlanan her organ filizlenen yeni bir hayattır. Artık organ bağışında bulunmak çok kolay. E-Nabız üzerinden sadece birkaç tıklama ile siz de organ bağışçısı olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere, sağlıkla kalın.